Biz Ilıca köyünde şimdi, eski adı Cinal.
Ya dönemde çekildi.
Şimdi mısırı buraya döküyorum. Tamamını mı döküyorum? Mısırı buradan boşalttık.
Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Şimdi bu kesilen suyu bırakmak istiyorsan bunu açarsın.
Tamam.
Değirmen su deposuna su gider. Bu suyla beraber depoda yığılan su ağırlığı dar geçitten geçerek pervanelere döner.
Tamam.
Pervaneler döndükçe yukarıdaki taş da döner.
Tamam Serdar Bey, bir göstereyim.
Ayarını yaparsın. Unu ona göre ince kalın ayarını.
Bir görelim. Buradan gelen su buradan böyle akıyor. Geliyor. Burada bu pervaneyi bu şekilde döndürüyor. Peki bu pervanenin dönüşü neye yarıyor? Hemen gösterelim. Bu taşın dönmesini sağlıyor. Bu taş dönünce neye yarıyor? Yukarıdan gelen mısır bunun altına giriyor. Buradan da un olarak burayı dolduruyor. Siz bir şey diyecek misiniz İlhan Bey?
He? İlhan Bey de gelir. Bu unu ayarını yap.